Canlı yayın mı? Ay.
Evet, an itibariyle memleketimizde kar yağışı başladı. Yerlerde tutmaya başladı. Uzun zamandır görmek istediğimiz manzara, yumuşak güzel kar yağışı memleketimize has. Fırtınalı değil.
<laughs> Değil. Haydi.
Burası bizim aile kabristanlığımız. Dönüp dolaşacağımız, geleceğimiz son nokta. Fındıklar tam yaprak açmaya başlamıştı. Bu bizim emektar köpeğimiz, babamızın sadık yari.
Kaç yıllık? Boncuk. <laughs>
Böyle göründüğüne bakmayın. Vahşi hayvanlar gördü mü panter kesiliyor. Yani bunlar olmasa köylerde ayılar, kurtlar bahçelere kadar iner. Bunların sesi bile yetiyor.
Yerimiz altından çıkardım aldım.
Evet, köyümüzden kar manzaraları.
Benim kan bembeyaz olmuş. Saçlarım avarmış.
He. Virüs var ama köyde bir şey etkisi yok. Köylerde her şey doğal. Sarımsak, mancar, goca çorbası,
Sarımsak. Karamancar, karamancar.
kara mancar işte.
<laughs>
Sarımsak, soğan, patates, her şey köyden. Fındık, ceviz, kestane. Hala var. Şimdi eskiden pek saklanmıyordu ama şimdi difrizleri olunca her şeye ulaşmak daha mümkün. Burası Gayran yokuşu değil ha. Tanıyanlar bilir.
Tanıyalım.
Tatlı bir bayır. Burası da böyle kahve yanından gelen yol. Şimdi ileriye doğru tutalım.
Baştan aşağı gelen kim?
Aşağıdan bir vatandaşımız geliyor. İşte burası, kısaca anlatmak gerekirse aslında avlu tabu ağacın dibindeydi, tamam mı?
Ne?
Şu ağacın dibindeydi.
Vallahi bilmiyorum, Rüstem abi çıktı. Bir kısmını gönderdi.
Böyle bu kadar yukarı oynama olmuş. Yaklaşık 5 metre.
Gönderdi o, hepsi koştur koştur geliyordu.
Ama bilmiyorum.
Dört tane Malatya.
Abla canlı yayındayım. Ne söylemek istersiniz?
Öyle şey konuş.
Dörtten fazla geçti.
Tamam. Kişilik haklarınıza saygımız var.
Olabilir. Rüstem abi onları saldı, dörtten fazla geçti çünkü.
Aynen.
Çocuklar gel çocuklar.
Burası İdris Bey'in evi.
Büyükler de geçti.
Burada bu köşkün de kendisi yalnız yaşıyor.
Ortanca, büyük, biraz büyükler de var biraz.
Burası Kocabam'ın eski ağaç evi. Kaderine terk edilmiş vaziyette duruyor. Bunu
Kıbrıs sonra bir şeyler yapıyor galiba. Kıbrıs mı?
değil, Sebahattin Bey.
Sebahattin Bey.
Karşıda yalnız burada bizim uzaktan göremiyorsunuz. Böyle köyümüze ait özel bir köşk var.
Muhit.
Kızılkirenler Köşkü.
Kızıl Kirenler mi? Genç Kirenler.
Burası camimiz. Kısa süre ıssız kaldı ama tekrar şenlenecek inşallah. Burası Ahmet Emmi evi. Köşk gibi oraya koymuş maşallah. Yine üstünde Engin Bey'in malikanesi var. Bittikten sonra daha güzel bir hal alacak. Burası bizim emektar evimiz.
Türkiye fon müzikli. <laughs>
Evet. Başka.
Şöyle şeyler işe açık. Kıbrıs'ın işe.
Hı?
Kıbrıs'ın işe. Orası geniş bir kabzaya sahip.
Burada Gademi evi var hemen önünde. Evet. Burası bizim
Bostan.
bahçe. Henüz daha bir şey mümkün değil. Burası Celal Bey'in malikanesi.
Geldi bizim tersane.
Evet. Babamın iş makinesi.
Canavar.
Canavar 2. İşte eskiden bunun yerine bunlar geliyordu. Şimdi bunlar.
Kar mı yağıyor? Yağmur değil mi lan bu?
Evet, o bizim kız orada. Bayrağımız orada dalgalanıyor her zamanki gibi.
Abi az önce ben oradaki karları topladım. Ondakini de topladım.
Şimdilik videomuza son veriyoruz. Herkese selam.